Evet. Görünüşe göre oldukça deneyimlisiniz.
Affedersiniz, ne diyordunuz?
Bayan Diaz, sizin durumunuz kalıcı mı?
Aa, Tourette hastalığım kalıcı. Çocukluğumdan beri böyleyim. Bunu mu sormuştunuz? Bu problem olacak mı?
<clears throat> Peki bugünkü görüşmen nasıl geçti?
Eh,
Bu haftaki 9. görüşmendi. Seni neden işe almadıklarını anlamıyorum. Bütün belgelerin tam. Okuldan bütün arkadaşların öğretmen olarak iş buldu.
Tatlım, gerçekten bilmiyor musun? Bu yüzden.
Hey, tatlım sen...
Kızım lütfen üzül diye sana söylemiyorum, tamam mı? Seni seviyorum, sen benim kızımsın. Ama gerçekçi olmamız gerekiyor. Evden yapabileceğin pek çok iş var. Hem böylece ön yargılı insanlarla uğraşmak zorunda da kalmazsın. Neden bu kadar çok öğretmen olmak istediğini anlamıyorum.
Baba, ben hep öğretmen olmak istedim. 5. sınıftan beri.
Herkese günaydın. Size yeni öğrencimizi takdim edeyim. Arkadaşınız Ellie.
O da neydi?
O iyi mi peki?
Evet, iyi.
Ne tuhaf bir kız.
Evet, onun
Oo, sakın böyle...
Evet.
yanına oturmak istemiyorum.
Hayır çocuklar, susun. Çok kaba davranıyorsunuz.
Olamaz. Bu çok kötü.
Gördün mü? Evet, çıkışta oyun oynamaya gidelim.
Pekala çocuklar, artık sessiz olalım,
Tamam, birlikte
Şimdi ne
tamam mı?
yapalım.
söyleyecekler?
Teşekkür ederim ve günaydın.
Aa, evet.
Şimdi, öncelikle ay sonundaki yetenek yarışmasını hatırlatmak istiyorum. Pekala çocuklar, lütfen, lütfen sessiz olalım, olur mu? Teşekkür ederim. Ne diyordum?
Ah Tanrım, olamaz.
Sözünü ettiğim bu yetenek yarışmasına herkes katılabilir. Çocuklar yeter ama lütfen sessiz olun.
Pekala, bu kadar yeter. Buraya gel tatlım.
<laughs> İşte orada.
Neler oluyor?
<laughs> İşte gidiyor. Hey, şuna bakın. Şimdi ne olacak?
Herkese günaydın. Arkadaşınızla tanıştırayım. Bu Ellie. O okulumuza yeni geldi ve kendisinde Tourette hastalığı var.
Tourette hastalığı olanlarda tik olur. Bu tikler tekrar eden ve kontrol edemedikleri hareketler ve seslerle ortaya çıkar. Herkesin bunu bilmesi bence çok önemli. Böylece Eli'yi yargılamak yerine ona destek olabiliriz. Eli'yi ben de yeni tanıdım ama emin olun o harika bir kız. O çok tatlı ve kibar. O hastalığına rağmen hayatını yaşamaya çalışıyor. Hastalığı kesinlikle onu tanımlamıyor. Anlıyor musunuz? Güzel. Öyleyse birbirimize saygılı ve kibar olalım. Zorlukları olanlarla dalga geçmeyelim. Özellikle de bunu kontrol edemiyorlarsa daha saygılı ve dostça davranalım. Evet, teşekkür ederim. Pekala.
Pekala, teşekkür ederiz Bayan Jay. Bayan Jay, siz olmasaydınız ne yapardım? Teşekkür ederim.
Hey Ali, sana öyle davrandığım için özür dilerim.
Evet, ben de bilmiyordum. Çok özür dilerim.
Bayan Jay, büyüyünce ben de öğretmen olacağım. Sizin gibi başka öğrencilere yardım edeceğim. Müdür siz olmalısınız.
Evet, bu güzel olurdu.
Ben açarım. Alo? Abla, seni arıyorlar.
Alo. Ne? Gerçekten mi?
Burası da senin sınıfın, 13 numara.
13'ün uğursuz sayı olduğunu söylerler.
Evet, öğrencilerinin buraya yerleştirilmesi tesadüf değildi.
Uvu, hey. <laughs> Al. Al işte.
Çocuklar, beni dinleyin.
<laughs>
<clears throat> Beni dinler misiniz?
Beni dinler misiniz?
Bay Darnell, bugünden itibaren 2 hafta cezaya kalacaksınız, anlaşıldı mı?
Aa.
Tamam, sakin olun. Bayan Diaz'ı takdim edeyim, yeni öğretmeniniz. Ona karşı nazik olun, tamam mı? Bol şans.
Merhaba sınıf. Bu yıl öğretmeniniz olacağım için çok heyecanlıyım ve sizinle önemli bir şey paylaşmak istiyorum.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misiniz? Bu çocukların başarılı olmasını istiyorum ama hiçbir öğretmen onlara yardımcı olamadı. Yani o yapabilecek mi?
Yardım etmek nereden çıktı? Kurulun yeni kurallarına göre çok fazla öğrenciyi okuldan atarsak beceriksiz görünürüz ve finansmanımızı kaybedebiliriz. Ancak mezun olamayan çok fazla öğrencimiz olursa bu okulumuzun yardıma ihtiyacı olduğunu gösterir.
Aa, yani mezuniyet oranımızı arttırmak için daha iyi öğretmenler alabilir miyiz?
Bu da en iyi kısmı. Sence bu ekstra fonun nasıl kullanılacağına kim karar veriyor bakalım? Yani bu parayla müdür maaşına dolgun bir zam yapmamak için hiçbir engel yok. Tabii müdür yardımcısına da. Bilmem anlatabildim mi?
Peki maaşımızın artmasının okula nasıl faydası olacak?
Olmayacak seni mankafa. Banka hesaplarımıza faydası olacak. Bayan Diaz'ın önümüzdeki birkaç ay dayanabileceğinden emin olmalıyız. Sene sonu bu çocuklar mezun olamadığındaysa gelsin paralar.
İşte durum böyle. Herhangi bir sorusu olan var mı?
Aa, benim vardı. Oturmaz mısınız?
Teşekkür ederim.
Jacob.
Haftaya veli toplantısı olacakmış. Ailelerinizle tanışmak için...
Şuna bak.
Aa, affedersiniz, benim hatam.
Merhaba tatlım, ilk günün nasıl geçti?
Ah, berbat. Öğrencilerim sandalyemin vidasını sökmüş. Kahveme tuz attılar. Hatta biri ben çıkarken saçıma sakız yapıştırdı. Yapabileceğimden emin değilim. Bırakmayı düşünüyorum.
Bırakmak mı? Mm-mm. Hayır kızım, bırakamazsın. İlk teşhis konulduğunda çocuklar seninle alay edecek diye ne kadar korkuyordun. Bizi evde eğitim almaya zorladın. Ama sonra yalnız kalınca okula döndün ve o çocuklar seninle alay etti. O zaman da bırakmak istemiştin. Öğretmenin Bayan Jay sana ne demişti?
Vazgeçmek istediğinde önce neden başladığını düşün. Teşekkürler anne.
Aa, ne demek? Ben küçük kızımı tanıyorum. O kafasına koyduğu her şeyi yapabilir. Yeter ki kafasına koysun bir kere. Pekala. Gel saçına bakalım. Oo, fena karışmış.
İlk olarak böyle.
Tamam, geliyorum, bekle.
Evet.
Güzel.
Gerçekten. Çok iyi olacak.
Geliyor, durun.
Tamam.
Çok heyecanlıyım.
1'de 0.
Kahretsin.
Pekala, 3'te 0.
Herkese günaydın. Bugün biz... Tamam. Bunu kim koydu?
Evet. Burada her şey yolunda mı acaba?
Evet. Her şey yolunda Müdür Stevens. Teşekkür ederiz.
Bizi ispiyonlamadı.
Belki de o kadar kötü değildir.
Hadi ama. Bütün öğretmenler aynıdır.
İyi izle.
Hepinizin bildiği üzere sınıfı geçmek ve mezun olmak için özellikle de bu derste notlarınızı yükseltmeniz gerekiyor. Bugün birlikte fizik ve aerodinamik hakkında konuşacağız.
Harika, yine sıkıcı bir ders.
Aa, bu sıradan bir ders olmayacak.
Öyle mi?
3, 2, 1.
Çok heyecanlıyım. Aa!
Gördünüz mü çocuklar? Pompa roketi havaya fırlatmaya yardımcı oluyor.
Aman tanrım.
Aman tanrım, şuna bak. İlk defa böyle bir öğretmen gördüm.
Bayan Diaz'ı sevdim.
Değil mi?
Evet, harika değil mi?
Evet, harika. <laughs>
Veli toplantısı. Hoş geldiniz.
Bayan Diaz, bugün öğrencileri dışarı çıkardınız mı?
Evet, bir deney için. Sadece otoparka çıktı.
Lütfen bunu bir daha yapmayın. Dersler sadece sınıfta yapılır, başka yerde değil. Anlaşıldı mı?
Tecrübelerime göre bazı öğrenciler sınıfta başarılı olamıyor. O yüzden ben de...
Bu konu tartışmaya açık değil Bayan Diaz. Öğrenciler sınıfta kalacak diyorum. Beni anlıyor musunuz? Güzel.
Ah, üzgünüm. Bir şey daha var. Bugün veli toplantısı yok muydu acaba?
Evet, diğer bütün öğretmenler velilerle buluşuyor. Ah, aslında bitmek üzere.
Evet, biliyorum. Ama benim öğrencilerimden hiçbirinin velisi gelmedi.
Şaşırtıcı değil. Hiç gelmezler.
<laughs> Hey!
Anne ben...
Bana böyle seslenme demedim mi sana?
Affedersin, sana çizimimi gösterecektim.
Bunlarla boşuna zaman harcıyorsun. Çizimlerin asla bir işe yaramaz.
Ama bazı insanlar çizimlerimin gerçekten iyi olduğunu söyledi ve...
Sana bir şey sorayım evlat. Hiç bu bölgeden mimar olarak başarılı olan birini gördün mü? Ha? Ha? Kesinlikle öyle. Sen de olamayacaksın. <laughs>
Merhaba, Alex'in babası siz misiniz?
Duruma göre değişir. Yine bir şey mi yaptı?
Ah, hiçbir şey. Ben Bayan Diaz. Onun öğretmeniyim. Oğlunuz hakkında birkaç dakika konuşmak istiyorum. Merhaba, adresinizi okuldan aldım. Biraz vaktiniz varsa...
Defol git. Evde kimse yok.
Koruyucu aile.
Evet, işte böyle.
<laughs> Hey Jacob. Kuzenin bir tasarım firması kurdu. İstersen oradan bir iş ayarlayabilirim ha?
Hayır dostum, sağ ol.
Mimar olmak istemiyor muydun?
İstiyordum. Ama sonra bunun koca bir zaman kaybı olduğunu fark ettim.
Bayan Diaz.
Merhaba çocuklar, derse hazır mısınız?
Evet. Yine dışarıda deney yapacak mıyız?
Hayır, maalesef artık dışarı çıkamıyoruz ama yine de eğleneceğiz.
Eğlence mi? Tamam.
Evet, dün gece yeni fikirler bulmak için çok çalıştım. Göreceksiniz. Dünkü veli toplantısına velileriniz gelmedi. Nedenini öğrenebilir miyim? Hatta evinize bile geldim.
Bizi önemsiyormuş gibi davranmanıza gerek yok. Bunu para için yaptığınızı hepimiz biliyoruz. Hadi çocuklar gidelim.
İnanın bana. Eğer para umurumda olsaydı en son yapacağım şey öğretmenlik olurdu. Belki bilmiyorsunuzdur ama parası da hiç iyi değil.
Tamam. Peki neden buradasınız?
Çünkü önemsiyorum Jacob. Bu yüzden.
Evet. Tıpkı birkaç hafta sonra çekip giden diğer öğretmenler gibi mi? Siz de gideceksiniz.
Başkaları sizi terk ettiği için üzgünüm çocuklar. Öğretmenleriniz, belki de aileniz. Evine uğradım Jacob. Orada gördüğüm
Hayatım hakkında bir şey bilmiyorsun. Biliyormuş gibi davranma.
yetenekli bir sanatçı olduğunu biliyorum. Sen gerçekten çok güzel binalar çiziyorsun.
Artık değil. Çizim yapmayı bıraktım. Muhtemelen liseyi de bırakacağım. Mimar olabilmek için üniversite diploması gerekmese çoktan bırakmıştım zaten. Ama bu hayalim öldü.
Neden öldü?
Çünkü benim gibi insanlar mimar olamaz Bayan Diaz, bu yüzden. Bak, bizim mahalleden kimsenin başarılı olamamasının bir sebebi var.
Başka sözünüz var mı Bayan Diaz?
Sadece bir tane. İlk sen olabilirsin. Benim gibi engelli birinin öğretmen olmasının ne kadar zor olduğunu biliyor musun sen? Gittiğim her yerde insanlar benimle dalga geçti. Benden şüphe ettiler. Ama ben bunların beni durdurmasına asla izin vermedim. İnan bana. Kolay olmadı. Binlerce kez bırakmayı düşündüm. Ama öğretmenim Bayan Jay'in sözleri hep aklımda kaldı. Vazgeçmek istediğinde ilk olarak neden başladığını hatırla. Bana baksana. Ben bir öğretmenim. Yani eğer ben Tourette hastası biri, herkesi yanıltabiliyorsam sana soruyorum. Sen neden yapamıyorsun? Gelmişsin.
İlk olmaya karar verdim.
I wake to see your golden smile, feel of a thousand kisses. Oh, please stay a while. I reach up to hold your sunlit face. Feels like a handful of silk now. I'm in your warm embrace. Oh, I hope this feeling lasts till the oceans turn to glass and the world around us turns and fades to black. Together we'll hold back the sun in this moment forever.
Rahatsız ettiğim için üzgünüm Müdür Stevens. 13. sınıftaki öğrencilerin daha iyi durumda olduklarını fark ettim.
Aha.
Bayan Diaz harika bir iş çıkarıyor doğrusu. Diğer öğretmenlerin hepsinden daha çok aşama kaydetti. Bu harika değil mi?
Hayır, bu harika değil. Bütün planımı tehlikeye atıyor. Evet, neyse ki bir B planı buldum. O haylazlara yaklaşan final sınavı için cevap kağıdını vereceğim ama bütün cevaplar yanlış. <sighs> Çıkabilirsin. Güle güle.
Sınav cevap kağıdı.
Evet ama insanlar hiç böyle
Bak, inan bana ben hiç öyle düşünmüyorum.
Çocuklar, çocuklar, buna inanamayacaksınız.
yapmıyor.
Bakın ne buldum.
Ne?
Final sınavının cevapları.
Hey, bunu nereden buldun?
Yerde buldum. Ne fark eder ki? Bu harika değil mi? Artık hepimiz A alıp mezun olabiliriz.
Yapma Jacob. Bu hiç hoş değil. Buna ihtiyacımız yok.
Evet dostum, boşuna mı bu kadar çaba gösterdik?
Siz şaka yapıyorsunuz değil mi? Bununla sınavdan geçmeyi garantileyeceğiz. Bunu istemiyor musunuz? Alex!
Pekala çocuklar, masadakileri kaldırın. Sınav kağıtlarınızı dağıtacağım. Bol şans.
Aa,
Bir hafta sonra.
Evet. Spor paketi hoşuma gitti. Şu yeni arabanın siyah rengini almak istersem toplam ne kadara mal oluyor acaba? Aha. <laughs> Harika. Evet, çok yakında sipariş vereceğim.
Merhaba.
Affedersiniz, sizi sonra arayacağım, tamam mı? Çok yakında. Ne oldu? Telefonda olduğumu görmüyor musun?
13. sınıfın sonuçları çıktı.
Oh, hepsi kaldı mı? Bir bakayım, versene. Versene şunları.
Üzgünüm, bunu yapamam. Size göstermeye yetkim yok.
Sen neden bahsediyorsun? Kuralları ben koyarım. Müdür benim. Ver şunları.
Siz artık eski müdürsünüz. Müdür Stevens,
Neler oluyor burada?
yönetim kurulu sizi bekliyor.
Neden? Onlara ne anlattın sen? Sana dedim.
Gidelim.
Arkanı kolla.
Bence hepimiz geçmişizdir. Öyle hissediyorum.
Sürpriz!
Ne?
Başardınız. Sizinle gurur duyuyorum. Hadi alın.
Teşekkürler Bayan Diaz.
Siz olmasaydınız kesinlikle bunu başaramazdık.
Hepinizin geçtiğine inanamıyorum doğrusu. Size daha ilginç bir şey söyleyeyim mi? Müdür Stevens size sahte cevap kağıdı vererek sizi sabote etmeye çalıştı. Ama neyse ki siz dürüst davrandınız ve kopya çekmediniz. Eğer çekseydiniz bütün cevaplar yanlış olacaktı ve kalacaktınız.
Bu çılgınca, öyle değil mi? Yani... Peki müdür Stevens'a ne olacak?
O kovuldu. Ve yönetim kurulu Bayan Diaz'ın performansından öyle etkilendi ki işi ona teklif ettiler.
Ne? Olamaz. Artık müdür siz misiniz?
Hayır, kabul etmedim. Çünkü bu iş için daha iyi birini tanıyorum.
Alo? Evet, Bayan J benim. Ben mi? Müdür? Evet, elbette. Oh Tanrım, rüyam gerçek oldu.